Trabzon'da Arap turistlere yönelik olumsuz yaklaşım yine devam ediyor. Belediye başkanı niye Kuveytlileri ziyaret etmiş veya da onlara merhaba demiş? Yani medyada üzerine ne yapıyor? Benzinin döküyor. Yani ateşin üzerine. Böylece Trabzon'da büyük bir Arap düşmanlığı var. Turist yatırım yapacak, yapsın. İngiliz yapıyor yatırım Türkiye'ye, bir şey diyor musun? Yok. Yabancı yapıyor, yine yok. Ama Arap olunca Arap sermayesine karşı büyük bir ne var? Karşıtlık var. Bu yanlış bir şey. Yani önceki videolarımda belirttim. Finlandiya'da Arap turist sayısı %460 denen sevinçle haberler görüyoruz. Ama Türkiye'de tamamıyla bunun tersini, bunun düzeltilmesi lazım. Arap Fransa'ya yatırım yapıyor, Amerika'ya yatırım yapıyor, İngiltere'ye yatırım yapıyor. Ama Türkiye'ye yatırım yapınca yok, biz istemiyoruz. Ne istiyorsunuz? Hiç istemiyoruz. Yani Trabzon'da bir gariplik var. Mutsuzluk olarak Türkiye'nin birincisi seçildiler. Bu mutsuzluğun başka nedenleri de var. Biz bunları eğitimle ve anlatarak düzeltmemiz lazım. Yanlış. Galatasaray 36 milyon euroya futbolcumuzu transfer etmiş. Dünyada böyle bir şey zor. Her takım o fiyata futbolcusunu satar. Yok. Niye satmış, ne etmiş? Uğurcan bırak eşyalarını taşıyacak adam bulamıyor Trabzon'da. Yani böyle şeyleri yapmayınız. Galatasaray'a iyi bir fiyata sattık. Selçuk'u bedava almışlardı. Çoğu futbolcumuzu ayartmışlardı. Bu sefer ne yaptık? Onlardan eskilerin hesabında gördük. Güzel bir para. Ya Arap turist gelecek, Arap yatırımcı gelecek. Yapsın yatırımını, kazan. Turizmden para kazanıyorsun, diğer yatırımlardan da kazanırsın ve şehrin kalkınır. Bu şeyleri artık aşmamız lazım. Evet, ben çok üzülüyorum Trabzon, bir Trabzon olarak. Dünyanın hem arka arkaya 8 kez mutlu ülkesi seçilen Finlandiya'da yaşıyorum. Ve Helsinki'de mutlu bir Trabzonluyum ama Trabzon'da bana ne mutsuz bakıyorsunuz. Ama ben mutluluğun yolunu da biliyorum. Fazla mantıksız şeyler yapmayalım.